Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, 59 günde tyt matematik kampımızda artık mutlak değer çok şükür bitiyor. Bu derste mutlak değerin en küçük en büyük değerini göreceğiz. Ardından üçgen eşitsizliği ve son olarak mutlak değerin yeni sorularıyla ders kapatacağız. Hemen derse başlayalım. Şimdi mutlak değerin alabileceği en küçük değer. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bir mutlak değerli ifadede alabileceği en küçük değer daima sıfır olmak zorunda. Bunun sebebi ne? Mutlak değer demek ne demekti arkadaşlar? Mutlak değer kavramı uzaklık demekti. Herhangi bir yerde uzaklık en küçük kaç olabilir? 0. O yüzden mutlak değerin alabileceği en küçük değer 0'dır. Peki alabildiği en büyük değer kaçtır? Bu sonsuza kadar gider. Mesela senin karşında mutlak değer x var. X yerine ne yazarsan en büyük değer gelir. Böyle bir şey yok. Bu sonsuza kadar gider. 100 yazarsan 100 gelir. 1 milyon yazarsan 1 milyon gelir. Bu böyle sonsuza kadar gider. Tamam mı arkadaşlar? En küçük değer 0, en büyük değer sonsuz. Başlayalım sorulara. Şimdi ne diyor? Her birinin alabileceği en küçük değeri bana bul diyor. Bir kere mutlak değerli ifadenin alabildiği en küçük değer kaçtı? 0'dı. O zaman A şıkkında bu ifadenin alabildiği en küçük değer 0 olduğu için ki bu değeri x eşittir 1 değeri için alır. Bu durumda bu sorunun cevabı 3 çıkmış olur. X yerine 1 yazarsam burası 0 geldi. Sorunun cevabı da 3 çıkmış oldu. Peki soru şu. Hani bir tane mutlak değer değil de birden fazla mutlak değer varsa alabileceği en küçük değeri nasıl bulacağız? Ya basit. Siz mutlak değerin alabildiği en küçük değerin kaç olduğunu biliyorsunuz? 0. O zaman ayrı ayrı 0 yapan değerlere bakacaksınız. Mesela B şıkkı. Şimdi B şıkkında buradaki mutlak değerleri 0 yapan sayılar kaç? Soldaki mutlak değeri 0 yapan sayı 1, sağdakini 3. İşte bu değerleri ayrı ayrı deneyeceğiz. X yerine 1 yazalım. Soldan kaç geldi? 1 eksi 1'den 0 geldi. X yerine 1 yazdım. Sağdan kaç geldi? Eksi 2'nin mutlak değeri yaptı. Bu da 2 yaptığı için 2 gelmiş oldu. 3'ü yerine yazsam 3 eksi 1'den 2 yaptı. Artı aynı şekilde sağdan 0 mutlak değeri 0 geldi. Toplarsam yine 2 yaptı. Hem sağdan hem soldan 2 geldiği için bu ifadenin alabildiği en küçük değer 2 çıkmış oldu. Tekrar ediyorum. Eğer ki birden fazla mutlak değer varsa alabileceği en küçük değeri nasıl bulacağım? Ayrı ayrı 0 yapan değerleri yerine koymam gerekiyor. Bu kadar. Şimdi bir soru aklınıza geliyor. Birazdan soru cevaplayacağım. Şu üçüncüyü de bir cevaplayayım da. Şimdi C şıkkında kaç tane mutlak değer var? 3 tane. O zaman ayrı ayrı 0 yapan bütün değerleri arkadaşlar deneyin. Deneyin ki zaten buradan bir sonuç çıkacak. Şimdi x eşittir eksi 5. X eşittir 1 ve x eşittir 2 değerini bir deneyelim. Eksi 5'i aldım yerine yazdım. Eksi 5 eksi 1 daha eksi 6 yaptı. Eksi 6'nın mutlak değeri 6 geldi.
Eksi 5 eksi 2 daha kaç yaptı? Eksi 7 yaptı. Eksi 7'nin mutlak değeri kaç geldi? Artı 7 geldi. Sağ taraftan zaten 0 geldiği için sonuç buradan 13 çıkmış oldu. 1'i yerine yazdım. Soldan 0 geldi. Ortadan eksi 1'in mutlak değeri 1 yaptı. Yandan 6'nın mutlak değeri 6 geldi. Toplarsam 7 yaptı. 2 yerine yazalım. Soldan 1. Ortadan 0. Sağdan 7. Toplarsak kaç geldi? 8 yapmış oldu. Şimdi arkadaşlar bu durumda 3 tane değer çıkınca bu 3 değerden en küçük hangisi? 7. O zaman bu ifadenin en küçük değeri 7 çıkmış oldu. Şimdi sizin bana şunu sormanız lazım. Hocam 100 tane değer olsa deneyecek miyim, değil mi? Bu işin bir mantığı var arkadaşlar. Eğer ki elinizde birden fazla mutlak değer varsa mutlak değerin içine şu sıfır yapan sayılar var ya, bunları büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe doğru sıralayın. Sıraladığınız zaman tam ortaya hangi sayı geliyorsa işte bu size daima en küçüğü veren x sayısıdır. Bak dikkat edin. Eksi 5, 1, 2. Ne yaptım? Küçükten büyüğe doğru sıraladım. Kim ortada geldi? 1 ortada geldi. Gördün mü? X yerine 1 yazdığın zaman en küçük değer çıkmıştı. O yüzden sorunun cevabı burada 7 gelmiş oldu. Mesela senin karşında mutlak değer x eksi 1, mutlak değer x eksi 2, nokta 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 sallıyorum ki mutlak değer ne var? X eksi 5 var. Ne yapacaksın? Teker teker buradaki bütün mutlak değerlerin sıfır yapan sayıları bulacaksın. Sırayı diz. 1, 2, 3, 4, 5. Ortadaki değer kaç geldi? 3. O zaman sen x gördüğün yere 3 yazdığın zaman mutlaka en küçük değer çıkacaktır. Hemen aklınıza bir soru daha gelecek. Hocam terim adedi çiftse, yani ortadaki sayı yoksa ne yapacaksınız? O zaman ortadaki iki değeri deneyeceksiniz. Mesela burada bir de x eksi 6 olsaydı, hani bir de 6 gelecekti ya. Şu an ortadaki sayı yok. O zaman ne yapacağım? Şu ortadaki iki değeri deneyeceğim. Tamam mı? Bütün olay bu işte. Yani birden fazla mutlak değer varsa içini sıfır yapan sayıları dizin. Küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe. Ortadaki sayı veya ortadaki iki sayı size unutmayın her zaman en küçük değeri verecektir. Tamam mı? Olayımız bu. Bana diyor ki bu ifadenin en küçük değeri için buradaki oran kaçtır diye soruyor. Bir tane mutlak değerin en küçük değeri için içinin sıfır olması gerekmiyor muydu? Gerekiyordu. Bu durumda 3a eksi 6b eşittir 0 ise 3a'mız da kaç geldi? 6b. İki tarafı 3'e bölersek a değeri kaç geldi? 2b çıkmış oldu. A gördüğüm yere eğer ki 2b yazarsam 2b artı 1b'den 3b yaptı. Bölü 2b'den 1b çıktı. 1b kaldı. B'ler gitti. Sorun cevabı da 3 gelmiş oldu. Tamam mı? Olayımız bu kadar.
Geliyorum 15. soruya. Buradaki ifadenin benden neyini istiyor? En büyük değerini. Peki rasyonel ifadelerin alabileceği en büyük değer için paydanın alabileceği küçük değer mi lazımdı, büyük değer mi lazımdı? Küçük değer lazımdı. Soru aslında şu. Mutlak değer x eksi 2 artı mutlak değer x eksi 4'ün alabileceği en küçük değer kaç? Nasıl bulacağım? Hatırlayın, birden fazla mutlak değer varsa ne yapacaktık? Teker teker 0 yapan sayıları dene. Bunu 0 yapan sayı 2, bunu 4. Deneyelim ikisini de. X yerine 2 yazdım. Yazınca soldan 0 geldi. Sağdan kaç geldi? Eksi 2 geldi. Eksi 2'nin mutlak değeri kaç yaptı? 2 geldi. X yerine bir de 4 yazalım. Soldan kaç geldi? 2'nin mutlak değeri 2 yaptı. Sağdan 0 geldi. Yine 2 yaptı. Soldan da sağdan da 0 geldiği için paydanın en küçük değeri 2. Bu durumda sorunun da en büyük değeri 18 gelmiş oldu. Tamam mı arkadaşlar? Olay bu. Geliyorum bu soruya. Şimdi size soru. İki ifadenin toplamı ne zaman 0 olur? Ya şu şekilde hani artılı eksili iki ifade lazım ki toplamları 0 gelsin. Ya da 0 ile 0 toplarsam sonuç 0 yapar. Peki mutlak değerin negatif olma şansı var mı? Yok. Dolayısıyla üstteki değerin gelme şansı yok. Demek ki bu mutlak değer ve bu mutlak değer mutlaka 0 olmak zorunda ki sonuç 0 gelsin. Soldaki mutlak değerin 0 olması için a eksi b'nin kaç olması gerekiyor? Kesinlikle eksi 2. Sağdaki ifadenin 0 olması için a artı b'nin kaç olması gerekiyor? Kesinlikle eksi 4. Taraf tarafı toplarsak b'ler gitti. Bu durumda 2a'mız eksi 6 ise a değerimiz kaç çıktı? Eksi 3. A gördüğüm yere alayım ben o zaman eksi 3 yazayım. Yazarsam eksi 3 eksi b eşittir eksi 2'den. Sol tarafı gönder, sağ tarafı gönder. B değerimize kaç gelmiş oldu? Eksi 1 gelmiş oldu. Bizden neyi istiyor? X'in çarpımını istiyor. O zaman sorunun cevabı da 3 gelmiş oldu. Tamam mı? Şimdi bak. Şimdi sana bir soru soracağım. Bu sorudan önce. Mesela mutlak değer x eksi 4 artı mutlak değer x artı 2'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? Alabileceği kaç değer var? Ya da şöyle söyleyelim. Buradaki fonksiyon, bu bir fonksiyon, mutlak değer fonksiyonu. Hatta bunu fonksiyonlarda göreceksiniz arkadaşlar. Çizimi falan filan var bunların. Göreceksiniz. Şimdi bunun görüntü kümesi soralım. Görüntü kümesinde. Ne demek görüntü kümesi? Yani alabileceği değer aralığı. Çocuklar, bir şeyin alabileceği değer aralığı demek, bir en küçük alabileceği değeri bul, bir de en büyük değeri bul demek. En küçüğünü ve en büyüğünü bulursan aradakileri zaten alacak. Şimdi sorumuz şu o zaman. Bunun alabileceği en küçük değer kaç? Nasıl bulursun? Teker teker şunu sıfır yapan değerleri bulmaz mısın, değil mi?
Bulursan soldan kim geldi? 4. Sağdan kim geldi? Eksi 2. Koyalım yerine. 4'ü yerine yazarsam soldan 0 geldi. Sağda 4'ü yerine yazdım 6 geldi. Topladım 6 yaptı. Eksi 2'yi yerine yazdım. Ben söyleyeyim yine 6 gelecek. Eksiden de 6 geleceği için o zaman buradaki ifadenin en küçük değeri ne geldi? 6. Peki en büyük değeri kaç? Bakın arada artı olduğu için siz burada x yerine değerleri sürekli arttırırsanız, mesela 100 yaz kaç geldiğine bak. 1000 yaz kaç geldiğine bak. Sürekli arttırırsanız arada artı olduğu için bu değer sonsuza doğru gitmeyecek mi arkadaşlar? O zaman benim en küçük değerim 6 geldi ama üst sınırım yok. Sonsuza kadar gidiyor. Çocuklar mutlak değerde arada artı varsa bu değer mutlaka sonsuza kadar gider. Ama arada eksi varsa bu böyle değil. Bakın size bunu gösterebilmek için gözünüzle görün diye birkaç tane değer deneyelim. Tamam mı? Birkaç tane değer deneyelim. Nasıl değerler deneyelim? Mesela x yerine bir 0 yaz. Bir ne bileyim 10 yaz. Bir 100 yaz. Nasıl geldiğini gör. Şimdi x yerine bir 0 yazdım. Soldan kim geldi? Eksi 4. Mutlak değeri kaç yaptı? 4 yaptı. Eksi x yerine 0 yazdım. Sağdan 2 geldi. Çıkardım kaç geldi? 2. 10 yazdım. Soldan kaç geldi? 6. Arada eksi var. 10 yazdım. Sağdan kaç geldi? 12. Arada eksi var, dikkat edin. Şurası 6 eksi 12 yaptı. O zaman burası ne geldi? Eksi 6. X yerine 100 yazdım. 100'den 4 çıktı. 96 eksi. X yerine 100 yazdım. Sağdan kaç geldi? 102. Kaç geldi burası? Yine eksi 6 geldi. Bakın dikkat ediyor musunuz? X değerlerini ben arttırdıkça şu sonuç değişmiyor bile. Çocuklar, eğer ki iki tane mutlak değer varsa elinizde ve arada eksi varsa alabileceği tam sayı değerleri kaç tane diye soruyorsa aslında sizden şunu istiyor. Bir alabileceği en küçük değeri bul diyor. Bir de en büyük değeri bul diyor. Zaten aradakiler onların arasında kalacak demek istiyor. Yani aslında benden en küçük ve en büyük değeri istiyor. Peki arada eksi varken ben en küçük ve en büyük değerleri nasıl bulacağım? Çok çok basit aslında. Bunun bir yöntemi var. Yöntemi şu. Unutmayın. Şuradaki mutlak değerleri sıfır yapan değerler var ya. Bunların arasında kaç tane tam sayı değeri varsa sonuçlar arasında da o kadar tam sayı değeri gelecek. Neden olduğunu şimdi göstereceğim. Şimdi sol tarafta hangi değeri gelecek? 4. Sağdan kim gelecek? Eksi 2. Şimdi bak. Benden sana tavsiye. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir düzleme gidelim. Yani sayı doğrusuna gidelim. Şuraya eksi 2 yazayım. Şuraya 4 yazayım, tamam mı? Şimdi teker teker 3 aralıklı bunu inceleyelim. Şimdi niyesini size göstermeye çalışıyorum. Yoksa sorunun cevabı çıktı bile. Sorunun cevabı basit. 4 ile eksi 2 arasındaki tam sayılar 7 tane tam sayı gelecek. Niye olduğunu göstermeye çalışıyorum. Şimdi eksi sonsuzla eksi 2 arasında mutlak değerlerin nasıl davrandığını görelim. Seçin bir tane değer. Mesela eksi 3. Eksi 3 x'de negatif yapacak. O yüzden dışarı ne yapacak? Eksiyle çarparak çıkartacak. O yüzden sol taraf eksi x artı 4. Eksi.
Eksi çarparak çıkart. Eksi x, eksi 2. Eksi içeri dağıttım. Eksi x artı 4 artı x artı 2 geldi. Toplarsam kaç yaptı? X'ler gitti 6. Bak bu ne anlama geliyor söyleyeyim mi? Sen eksi 2'den küçük, eksi sonsuza kadar istediğini yaz, sonuç 6 gelecek. 6 gelecek. Eksi 2 ile 4 arasına bakalım. Eksi 2 ile 4 arasına bakalım. Şimdi buradan önce de bir 4'ten sonrasına bakalım. 4'ten sonrasına kadar bir tane değer söyleyin. 5. X'te artı geldi. X'te olduğu gibi çıkıyor. X eksi 4 eksi x artı 2 geldi. Eksi içeri dağıt. X eksi 4 eksi x eksi 2 geldi. X'ler gitti. Bu da kaç geldi? Eksi 6 geldi. Bakın çocuklar. Bundan önceki değerlerde kaç geldi sonuç hep? 6. Bundan sonra ne geldi? Eksi 6. Ben buradan ne anlıyorum? Demek ki bu ifadenin alabileceği değerlerden en küçüğü eksi 6, en büyük kaç geldi? 6 geldi. O zaman buradan buraya kadar alabileceği 6 eksi eksi 6 artı 1'den 13 farklı değer varmış. Az önce yanlış yazdım buraya. 6 eksi 6 artı 1'den 13 farklı değer varmış. Tekrar söylüyorum bakın. Solda en büyük değer 6 geldi. Sağdan en küçük değer eksi 6 geldi ki bu bütün değerler için öyle. Aradaki değerler zaten burada kalacak. O zaman en küçük eksi 6, en büyük 6 ise arada tam tamına 13 farklı değer var. Dikkat edin, tamam mı? Tekrar söylüyorum. Bu tarz ifadelerde eğer ki arada eksi varsa normalde şunu yapmanız beklenir. X eşittir 4, yani soldaki ifade 0 yapan ve sağdaki ifadeyi 0 yapan değerleri yerine yaz. Bunlar zaten sana hem en büyük hem de en küçük değeri verecek. Ama nedeni nerede? Nedeni burada, tamam mı? Nedeni burada. Bak dikkat et. Eksi 2'den önceki değerler sana hep 6'yı veriyor. 4'ten büyük değerler hep eksi 6'yı veriyor. Ben buradan ne anlıyorum? Buradaki mutlak değerin sonuçları eksi 6 ile 6 arası sıkışmış. En küçük eksi 6, en büyük 6. O zaman alabileceği değerlerde 6 ile eksi 6 arasıysa 13 farklı tam sayı değeri gelecektir, tamam mı? Haberiniz olsun. Evet, geçiyorum yavaş yavaş üçgen eşitsizliğine. Şimdi arkadaşlar ne bu? Çocuklar bu geometri çalışanlar açı kenar bağıntıları geçer bu. Açı kenar bağıntıları. Bu aslında bir üçgenin üçgen olma sebebidir, değil mi? Hatırlayın, bir üçgenin üçgen olma bağlantısı neydi? İşte bir kenar diğer ikisinin farkıyla, hatırlatayım şöyle bir tane üçgen çizeyim. Mesela şurası 2 olsun, burası 4 olsun, burası x olsun. Burada x'in alabileceği değerler neler? 4 ile 2'nin farkının mutlak değeriyle toplamları arası değil mi? Değil mi? Yani burada x'in değerleri neler? 4 ile 2'nin farkı 2. 4 ile 2'nin toplamı 6. 2 ile 6 arasında olmak zorundaydı, hatırlayın. Bu bir üçgenin üçgen olma koşuluydu. Ha tabii burada 4'ten 2'yi çıkartırken kimden kimi çıkartacağını söylemedikleri için genelde şöyle söylerler. Hani 4 eksi 2'nin mutlak değeri derler, oradan gelir, tamam mı? Bu bir üçgen eşitsizliği çocuklar. Bunu bilin. Burada en çok kullanılan durumu size açıklıyorum. Aslında bunun matematiksel olarak yorum ne? Matematiksel olarak anlamı ne yani? Anlamı şu. Hani biz 3. videoda bir şey görmüştük ya.
Mutlak değer çarpmaya bölmeye dağılıyordu. Peki soru şu. Mutlak değer toplama çıkarmaya dağılır mı? Değil mi? Soru bu aslında. Yani benim için konu bu. Benim için konu üçgen değil şu anda. Mutlak değer toplama çıkarmaya dağılır mı? Soru bu. Çocuklar dağılır. Belli bir koşullarda dağılır. Ne zaman dağılır biliyor musun? Bak şu tarafa bir bakar mısınız? Şu tarafa. Şimdi eğer ki x ile y'nin işareti aynıysa cevap evet. Eğer ki x ile y'nin işareti farklıysa cevap hayır. Mesela x ile y'nin işareti aynıysa işareti aynı olan iki tane sayı seçer misiniz? Diyelim ki 2 ile 4. Yazdım içine. 2 artı 4 eşittir diyorum. Hani toplamaya dağılıyorum, onu kontrol ediyorum. Mutlak değer 2 artı mutlak değer 4. Eşit mi sol tarafta sağ taraf? Eşit. İki tane negatif değer seçer misin? Mesela eksi 3 eksi 2 eşittir. Eksi 3 artı eksi 2. Doğru mu? Evet doğru. Sol taraf ve sağ tarafta 5 geliyor. Sıkıntı yok. Ama gidip de ben bir tane negatif, bir tane pozitif değer seçsem sağ tarafta sol taraf eşit geliyor mu? Sol taraf kaç geldi? 2. Sağ taraf kaç geldi? 4. Eşit değil. İşte o yüzden size eğer ki şöyle bir soru gelirse mutlak değer toplama çıkarmaya dağılır mı? Siz şöyle bir cevap vermek zorundasınız. İçine yazılan değerlerin işaretleri aynıysa evet dağılır. Farklıysa hayır dağılamaz. Bu da genelde size nerede sorulur söyleyeyim mi? Böyle yorum sorularında hani yargılı sorular var ya, orada sorulur. Şimdi birazdan bununla ilgili bir tane soru yaptım, çözeceğim, orada göreceksiniz. Hemen başlayalım sorusuna. Yani üçgen eşitsizliği, yani kısaca şunu unutmayın. Karşınızda bir adet mutlak değer x eksi y küçük eşittir mutlak değer x artı mutlak değer y. O da arada onu unuttuk. Arada ne var? Şöyle yazalım. Nereye koyalım bunu? Şöyle koyalım. Mutlak değer x artı y olduğunu unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? Bunu üçgen eşitsizliği deniyor. Ama bunun matematik için olayı ne? Matematik için olayı şu. Kesinlikle ve kesinlikle mutlak değer toplama çıkarmaya dağılır mı? Şimdi az önceki söylediğim ifadeye göre bak. Bu ifadeyi şunu uyarlarsak. Bu durumda mutlak değer 3x eksi 4y küçüktür eşittir mutlak değer 3 tane mutlak değer x. Hatta şöyle yazalım da rahat edin. İlk önce şöyle yazalım. Şöyle yazalım. Mutlak değer 3x artı mutlak değer 4y gelmeyecek mi? Değil mi? Az önceki koşul neydi? Şuydu. Mutlak değer x eksi y küçüktür eşittir mutlak değer x artı mutlak değer y'ydi. Yani ben bu içindeki ifadeleri mutlak değeri böyle dağıtabiliyordum. Bir sıkıntı yoktu. Şimdi biz burada x yerine ne yazdık? 3x yazdık. Y yerine ne yazdık? 4y yazdık. Onları ne yaptım aldım işte. Burada yerine koydum. Şimdi mutlak değerin içinde çarpım şekli bir sayı varken her zaman dışarıya pozitif olarak çıkartmayacak mıydık? Çıkartacaktık. Çıkartırsak 3x eksi sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
3x eksi 4y'nin mutlak değeri küçük eşittir 3 tane x'in mutlak değeri artı 4 tane y'nin mutlak değeri yapar. Çocuklar, yukarıda verilen şu bağlantıyı yakalayabilmek için iki tarafı da 3x eksi 4y'nin mutlak değerini ne yapıyorum? Bölüyorum. Eğer ki ben bunları bölersem, bunlar bir götürdü mü? Götürdü. Soldan kim kaldı? 1. Küçük eşittir 3 tane x'in mutlak değeri artı 4 tane y'nin mutlak değeri. Bölü 3x eksi 4y'nin mutlak değeri geldi mi? Geldi. Benden bu ifadenin alabileceği en küçük tam sayıları istemiyor mu? İstiyor. O zaman bu ifadenin alabileceği en küçük tam sayıları kaç çıkar? 1 çıkmış olur, tamam mı? Çünkü senin bu ifaden neymiş? 1 veya 1'den daha büyük sayıları eline alıyormuş. Olay buymuş. Ha bak, yorum sorusu bu işte. Unutma, üçgen eşitsizliğinde toplamaya mutlak değer toplamaya dağılır mı? Bunun cevabı ne zaman verecektik? Eğer ki işaretler aynıysa evet dağılır. İşaretler farklıysa hayır dağılmaz. Şimdi adam bana burada neyi ima etmiş? Bak, mutlak değeri, şuradaki mutlak değeri toplamaya çıkarmaya dağıtmamış mı? Dağıtmış. O zaman ben buradan ne anlayacağım? X ile Y'nin işareti aynı. Tekrar söylüyorum. Eğer ki mutlak değer toplama çıkarmaya dağılırsa, özellikle toplamaya dağılırsa X ile Y'nin yani içindeki verilen bilgilerin işaretleri aynı olması gerekiyor arkadaşlar. İşaretlerin ikisi de aynıysa mutlaka bunların çarpımları artı gelmeyecek mi? O yüzden X ile Y'nin burada çarpımları kesinlikle pozitif olmak zorunda dersiniz, tamam mı? Basa basa söylüyorum. Mutlak değer toplamaya dağılabilir. Ama ne zaman dağılır? İşaretleri aynıysa. İçindeki bilgilerin işaretleri aynıysa. Evet, geliyorum artık yeni nesil sorulara. Konu bitti. Şimdi ne diyor bana soruda? Diyor ki aşağıdaki şekilde çemberler içerisinde kendisine komşu iki çemberi bulunan çember içine yazılan sayı kendisine komşu olan iki çember içine yazılan sayıların farkının mutlak değerine eşit olmalıdır. Şunu ima ediyor arkadaşlar. Diyor ki bana kendisine komşu iki çemberi bulunan çember içine yazılan sayı mesela 7. Kendisine komşu iki çember kim? Bu ikisi. Tamam mı? Kendisine komşu olan iki çember içine yazılan sayıların mesela 3x ile x artı 5'in farkının mutlak değerine eşitmiş. Yani şunu ima ediyor. 3x ile x artı 5'in farkının mutlak değeri kime eşitmiş? 7. Bu durumda ben onu şuna da uygulayabilir miyim? Hani ortadaki sayı x artı 5 ise y ile 7 bunların komşu iki çemberi değil mi? Yani bu durumda y ile de 7'nin farkının mutlak değeri x artı 5'e eşit olmak zorunda değil mi? Zorunda. Bu durumda eksi bir içeri dağıtın. Dikkat edin, eksi içeri dağıtırsak eksi x eksi 5 gelecek. Çıkartırsak 2x eksi 5'in mutlak değeri kime eşit olacak? 7.
Peki mutlak değer bir sabit sayı eşitse dışarıya bir artılı bir de eksili çıkmıyor muydu arkadaşlar? Çıkıyordu. Yani dolayısıyla ben bu ifadeyi bir 7'ye bir de eksi 7'ye eşitleyebilirim. Karşı tarafa atıp da 2'ye bölersem 2x'imiz 12'den x'imiz kaç geldi? 6. Karşı tarafa attım. 2x'imiz kaç geldi? Eksi 2. Bu durumda x değerimiz kaç gelmiş oldu? Eksi 1. Yukarıya bak. X neymiş? Pozitif tam sayı. O zaman bunu alamazsın. Demek ki x değeri 6 ise aldım ben onu burada yerine yazdım. Mutlak değer 7 eksi y kime eşit oldu? 11. Mutlak değeri 11 olan sayı ne olmak zorunda? Ya artı 11 ya eksi 11. Yani dolayısıyla 7 eksi y ya 11 eşit olmak zorunda ya da 7 eksi y eksi 11 eşit olmak zorunda. Soldan bu durumda y değeri eksi 4 çıkar. Sağdan y değeri kaç gelir? Artı 18 çıkmış olur. Benden ne istiyor? Y'nin alabileceği değerler toplamı. Eğer ki x'ini toplarsak da sorunun cevabı 14 çıkmış olur. Tamam. Olayımız bu. Evet, geçiyorum yavaş yavaş diğer sorumuza. Fatih elinde bir çuval unu geriye un kalmayacak ve un ziyan olmayacak biçimde aşağıdaki gibi 3 çuvalı bölüyor. Tamam, bu unu almış, ne yapmış? 3 tane çuvalı bölmüş ama bak eşit falan böl demiyor. Sadece aldı çuvalları koydu. Diyor ki bölünen çuvalın ağırlıkları kilogram cinsinden altına yazılmıştır. Şunlar ağırlıkları. Hatta bu direkt 10 o zaman değil mi? Bunu böyle yazdık. Ayrıca şöyle bir bağlantı vermiş. Buna göre Fatih'in elinde bulunan un çuvalında başlangıçtan bahsediyor. Kaç kilogram un vardı? Şimdi bir kere mutlak değer sabit sayıdan küçükse mutlak değerin içindeki ifade o sabit sayının bir eksilisi bir de artısı arasında açılmaz mıydı? Açılırdı. Eksi 2'leri diğer tarafa artı 2 olarak yollayın. Eksi 6 küçüktür x küçüktür 10 mu geldi? Peki ben buradaki un çuvalı nasıl bulacağım? Şuradaki 3 tane değeri toplamam gerekiyor. Toplarsam başlangıçtaki un mutlak değer x eksi 10 artı mutlak değer x artı 15 artı 10 gelmeyecek çocuklar. Peki bizim x değerlerimiz eksi 6 ile 10 arasındaysa eksi 6 ile 10 arasından istediğiniz değeri seçin, mutlaka bunun sonucu hep aynı gelecektir arkadaşlar, tamam mı? İstediğiniz değeri seçin. Mesela deneyelim isterseniz. 0'ı 2'yi 3'ü denemese kafadan. 0'ı yerine yaz. Ne gelecek? X yerine 0 yazıyorum. Eksi 10 mutlak değeri 10. 0 yaz 15. Artı 10'dan kaç geldi? 35. 3'ü dene hadi, çok uğraşmayalım. X yerine 3 yazdım. 3'ten 10'u çıkardım. Eksi 7. Mutlak değeri 7. 3 15 daha 18 artı 10. Kaç geldi? Yine 35 geldi. Ya x değerleri buradaki herhangi bir değer olduğu için istediğinizi yazın, mutlaka aynı sonucu verecektir. Yani başlangıçta elimizde 35 kilogram un varmış, haberiniz ola, tamam.
Evet, geliyorum 22. soruya. Bir okulun ABC sınıflarında bulunan öğrenci sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şimdi bana soruda diyor ki A sınıfının mevcudu kim o? Mutlak değer A eksi 6. C'nin mevcudunun yarısından 2 fazlaymış. O zaman mutlak değer A eksi 6 C'nin yarısının 2 fazlasına eşitmiş. Yani bu durumda mutlak değer A eksi 6 12 mi eşit olmak zorunda? Mutlak değerin içindeki ifade bir artılı bir eksili açılmayacak mıydı? Açılacaktı. Buradan A'nın birinci değeri kaç geldi? 18. A'nın ikinci değeri kaç geldi? Eksi 6 çıkmış oldu. Devam edelim. B'nin mevcudu neymiş? C'nin mevcudundan azmış. B'nin mevcudu yani mutlak değer B eksi 4. C'den yani 20'den azmış. Mutlak değer sabit sayıdan küçükse bir eksilisi bir de artılısı arasında açılmayacak mıydı? Açılacaktı. Eksi 4'leri diğer tarafa artı 4 olarak yollar mısınız? Yollarsanız eksi 16 küçüktür B küçüktür 24 çıkacak. Benden ne istiyor? A ile B'nin en küçük değerini. A'nın alabileceği en küçük değer eksi 6. B'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri de eksi 15 olduğu için bu aralıkta dikkat edin, eşitlik yok. Bu durumda iki ifadenin toplamı en küçük eksi 21 yapmış olur. Tamam mı? Olayımız bu kadar. Evet, geliyorum artık yavaş yavaş son sorumuza. Çocuklar bu arada son soruyu bilerek böyle koydum. Çünkü bu soru size çok sorulacak. Bak denemelerde orada burada ÖSYM'de her yerde sordular bunu. Haberiniz olsun, tamam mı? Çok gelir bu soru. Şimdi böyle bir soru geldiği zaman da öğrenci ne yapacağını şaşırır. Der ki nasıl oluşturacağım? Öncelikle böyle bir soru geldiği zaman şıklarda sürekli böyle hani mutlak değer küçük eşit bir şey görüyorsanız sakın eşitsizliği oluşturmaya çalışmayın. Nasıl çözeceğinizi şimdi size açıklayacağım. Bir hava durumu spikeri pazar akşamı canlı yayında aşağıdaki açıklamayı yapmıştır. Bu hafta boyunca sıcaklığın 5 derece olduğu kentimizde yarından itibaren hava ani şekilde ısınacak ve kış yerini adeta bahar havası bırakacak. Pazartesi günü öğleden sonra kent genelinde hava sıcaklığı bir önceki güne göre yani 5 derece göre 6 ila 10 derece artacak. Yani en az kaç artacak? 6. En fazla kaç artacak? 10. Şimdi en az 6 artıyorsa hava sıcaklığı 5 iken en az 6 arttığında o zaman havanın sıcaklığı en az kaç derece olmak zorunda? 11. Peki havanın sıcaklığı en fazla 10 derece artıyorsa 5 artı 10'dan da en fazla 15 derece olmak zorunda mı? Zorunda. İşte senden ne istiyor soruda? Şimdi ne istediğine bak. Diyor ki pazar günü öğleden sonra kentteki sıcaklığın alabileceği değer aralığını veren eşitsizlik nedir diye soruyor. Çocuklar siz zaten en az da en fazla bilmiyor musunuz? Yani diğer değerlerde bunlar arasında olmak zorunda değil mi? Bunlar arasında olmak zorunda. İşte bak bu değerleri buldun ya, sakın gidip de ya ben bunları nasıl yazacağım deme. Teker teker aç mutlak değere.
Sen mutlak değer sabit sayıdan küçükse, bir eksilisi bir de artısı arasında açacağım bilmiyor musun? Biliyorsun. O zaman en az 11, en fazla 15 değerin hangisi verirse cevap olacak. Bitti. A'dan başlayalım. Mutlak değer sabit sayıdan küçükse bir eksilisi bir de artısı arasında açtık. Eksi 13'leri diğer tarafa artı 13 olarak yolla. Bu durumda soldaki ifade 11, sağdaki ifade kaç geldi? 15. Bitti o zaman soru zaten. Bak x değeri yani hava sıcaklığı 11 ile 15 arasında çıktı. O zaman diğerlerinin böyle bir şey gelme ihtimali yok arkadaşlar. İsterseniz açın görün. Doğru cevap Adana geldi. Soru da bitmiş oldu. Tekrar söylüyorum. Lütfen bu tarz sorularda gidip de şıkları böyle yazmaya çalışmayın. Ya ben mutlak değeri nasıl yazacağım demeyin. Bu değerleri buldunuz ya, en az en fazlayı. Şıkları açın. Aç. Teker teker aç. Zaten bunu veren sadece bir şık olmalı ki bir tane doğru cevap gelsin, tamam mı? Olayımız bu. Evet çocuklar, benden mutlak değer size bu kadar. Yani gerçekten her şeyi verdiğimi düşünüyorum. Yani eğer ki beni dinliyorsanız, yani daha doğrusu konuyu dinliyorsunuz, konuyu izliyorsanız gerçekten iyi çalışıyorsunuz demektir. Mutlaka kitabınızdan gerekli soruları çözün. Yapamadığınız yerlere tekrar dönün bakın. Ardından eksiğinizin kalmayacağını göreceksinizdir. Bir sonraki dersimiz üslü sayılar olacak. Üslü sayılar dersinde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.